Bugün sizlere Çinli otomobil üreticisi Chery'nin yeni gözdesi Chery Fulwin T sekiz i detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu video boyunca, Fulwin T sekiz'in özelliklerini, avantajlarını, Türkiye'ye ne zaman geleceğini ve tahmini fiyatını Türk lirası cinsinden ele alacağız. Ayrıca, bu aracın rakiplerine göre neden öne çıktığını ve neden tercih edilebileceğini de konuşacağız. Eğer siz de yeni bir S U V almayı düşünüyorsanız, bu video tam size göre. Hadi başlayalım. Chery Fulwin T sekiz genel bakış. Chery, son yıllarda özellikle elektrikli ve hibrit araçlar konusunda büyük adımlar atıyor. Fulwin T sekiz, markanın elektrikli S U V segmentindeki en iddialı modellerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Hem tasarım hem de teknoloji açısından birçok yenilik getiren bu araç, özellikle çevre dostu bir sürüş deneyimi arayanlar için mükemmel bir seçenek. Peki, Fulwin T sekiz'in bizi neler bekliyor? Gelin, özelliklerine yakından bakalım. Chery Fulwin T sekiz tasarım özellikleri. Dış tasarım. Fulwin T sekiz, modern ve futuristik bir tasarım diliyle öne çıkıyor. Ön tarafta kapalı bir ızgara, L E D teknolojisiyle donatılmış keskin farlar ve dinamik hatlar dikkat çekiyor. Yan profilde, uzun bir kaput, yüksek bir karoser ve sportif jantlar aracın S U V kimliğini vurguluyor. Arka tarafta ise L E D stop lambaları, şık bir bagaj kapağı tasarımı ve elektrikli araçlara özgü minimalist detaylar bulunuyor. Genel olarak, Fulwin T sekiz'in tasarımı hem lüks hem de sportif bir hava sunuyor. İç tasarım. İç mekanda premium malzemeler kullanılmış. Yumuşak dokunuşlu deri koltuklar, ahşap ve metal detaylar aracın lüks hissini artırıyor. Sürücü odaklı bir kokpit tasarımı var. Dijital göstergeler ve büyük bir multimedya ekranı, sürüş deneyimini daha keyifli hale getiriyor. Geniş iç hacmi sayesinde, özellikle arka koltuklarda oldukça ferah bir alan sunuyor. Bagaj hacmi de oldukça geniş, bu da uzun yolculuklar için büyük bir avantaj. Chery Fulwin T sekiz teknik özellikleri. Motor ve batarya. Fulwin T sekiz, tamamen elektrikli bir araç olarak geliyor. yüz elli kilowatt, yaklaşık iki yüz dört beygir, güç üreten bir elektrik motoru ve yetmiş kilowattlık bir lityum iyon batarya ile donatılmış. Batarya ömrü, tek bir şarjla beş yüz kilometreye kadar menzil sunuyor. Bu, şehir içi ve şehirler arası kullanım için oldukça yeterli bir rakam. Hızlı şarj özelliği sayesinde, bataryayı yüzde seksen'e kadar yaklaşık otuz dakikada şarj edebiliyorsunuz. Performans, sıfır yüz kilometre s hızlanması yedi nokta beş saniyenin altında olan Fulwin T sekiz, sınıfının en dinamik elektrikli S U V'larından biri olacak. Maksimum hızı yüz seksen kilometre s ile sınırlandırılmış, bu da güvenli bir sürüş deneyimi sunuyor. Şanzıman ve çekiş. Fulwin T sekiz, tek vitesli bir şanzıman ile birlikte geliyor. Bu şanzıman, elektrikli araçlar için oldukça yaygın bir seçenek ve sorunsuz bir sürüş deneyimi sağlıyor. Önden çekiş sistemi, aracın dengeli bir sürüş sunmasını sağlıyor. Chery Fulwin T sekiz teknolojik özellikleri.
Güvenlik sistemleri. Fulwin T sekiz, sürücü destek sistemleri ile dolu. Otonom frenleme, şerit takip asistanı, kör nokta uyarısı, adaptif hız sabitleyici gibi sistemler, sürüş güvenliğini artırıyor. Ayrıca, üç yüz altmış derece kamera sistemi ve park asistanı, özellikle şehir içi kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Multimedya ve konfor. on iki inç büyüklüğündeki dokunmatik ekran, hem kullanışlı hem de şık bir tasarıma sahip. Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde, akıllı telefonunuzu kolayca araca entegre edebiliyorsunuz. Ses sistemi olarak premium bir marka ile çalışılmış. Bu da yolculuklarınızı daha keyifli hale getiriyor. Çift bölgeli klima, ısıtmalı ve havalandırmalı koltuklar gibi konfor özellikleri de mevcut. Chery Fulwin T sekiz avantajları. Çevre dostu. Tamamen elektrikli bir araç olan Fulwin T sekiz, sıfır emisyonla çevre dostu bir sürüş deneyimi sunuyor. Bu da özellikle çevre bilinci yüksek kullanıcılar için büyük bir avantaj. Düşük işletme maliyeti. Elektrikli araçlar, benzinli ve dizel araçlara göre çok daha düşük işletme maliyetlerine sahip. Fulwin T sekiz'in şarj maliyeti, yakıt maliyetlerine göre oldukça düşük kalıyor. Geniş donanım paketi. Fulwin T sekiz, standart donanım seviyesinde bile birçok lüks özellik sunuyor. Bu da ekstra donanım paketlerine fazla para harcamadan, ihtiyacınız olan her şeye sahip olmanızı sağlıyor. Chery Fulwin T sekiz Türkiye'ye ne zaman gelecek? Chery, Türkiye pazarına son yıllarda oldukça önem veriyor. Fulwin T sekiz, iki bin yirmi beş yılının sonlarına doğru Türkiye'de satışa sunulması planlanıyor. Resmi lansman tarihi henüz açıklanmadı. Ancak Chery'nin Türkiye distribütörleri, bu model için ön siparişlere iki bin yirmi beşin ikinci yarısında başlayabilir. Türkiye'deki elektrikli araç pazarının büyümesi ve devlet teşvikleri, Fulwin T sekiz'in hızlı bir şekilde benimsenmesini sağlayabilir. Chery Fulwin T sekiz fiyatı, Türk lirası olarak. Fulwin T sekiz'in Türkiye'deki fiyatı, donanım seviyesine göre değişecek. Ancak tahmini olarak, standart donanım, bir milyon sekiz yüz bin Türk lirası, iki milyon Türk lirası arası. Üst donanım, iki milyon iki yüz bin Türk lirası, iki milyon beş yüz bin Türk lirası arası. Bu fiyatlar, güncel döviz kurları ve vergiler göz önüne alınarak hesaplanmıştır. Resmi fiyatlar, lansman tarihinde netlik kazanacak. Chery Fulwin T sekiz rakipleri. Fulwin T sekiz, Türkiye'de Tesla Model Y, Hyundai Kona Elektrik, Kia Niro E V ve Volkswagen I D dört gibi modellerle rekabet edecek. Ancak sunduğu fiyata performans oranı ve geniş donanım paketiyle bu rakiplerine göre öne çıkabilir. Sonuç, Chery Fulwin T sekiz alınır mı? Eğer elektrikli bir S U V arıyorsanız ve bütçeniz sınırlıysa, Chery Fulwin T sekiz kesinlikle değerlendirmeniz gereken bir model. Hem tasarım hem de teknoloji açısından oldukça iddialı olan bu araç, Türkiye pazarında da büyük ilgi görecek gibi görünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Chery Fulwin T sekiz hakkında fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız, kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni içeriklerimden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.